Konuşma. Bütün Karabük hasta olur o zaman. İçme suyunda hasta olsa.
Harbi hocam, cumartesi işte şurada.
Bu kadar kişi ayakta duruyor da sadece siz mi yavrum?
Hocam biz köyde kanalizasyon suyu içmişiz. Aha Ömer geldi. Hocam Ömer'i de alkışlatalım mı?
Ömer nerede?
Geliyor.
Geliyor mu?
Evet. Kaç numara? Aslına gidiyor.
Oğlum o şortu az daha yukarı çek ya. Ya yukarı böyle buraya kadar çek, göbeğine kadar. Lan topçuyu seyretmiyor musunuz oğlum siz televizyonda? Formayı nasıl yapıyor adam, şortu nasıl giyiyor?
Aşağı yukarı herkes almış formasını ya hocam.
Hepsi aldı.
Biri kaç kişi var?
Ömer'i ben çağırdım ya. O kim koşan? He?
Selman Selman Selman
Orada Selman numarası onu yok. Gel Ömer buraya gel yanıma. Sen ne zaman geldin?
Galiba. Hoş geldin Ömer.
Ömer'i bir alkışlayın. Bir geçmiş olsun deyin arkadaşlar.
Geçmiş olsun Ömer.
Nasılsın?